Wanna live a life.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi test atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Buldum, hoş buldum Naruto.
Hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz bir test atamızı yapacağız. Gelen var gördüm. Yukarıda gördüm gelenleri.
Gelen var kardeşim, gelen var.
Şuradan arkadaşlar bir silah alalım. Aha A K M. Tamam çok iyi.
Bak kardeşim. Aa önümde.
Tamam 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 geliyorum. Hani nerede?
Kaç kaç. Beni vuracak beni.
Tamam tamam. Saklan sen. Bir tane baydım. Lan kilimi çalıyor.
Aldım aldım. Oyna.
Ya oğlum gel lan buraya. Dur dur bomba atacağım dur. Dur dur.
Lan yanda yanda yanda.
Watch out!
Tamam onu da vuracağım bir dur.
Oğlum. Aa! Lan avradını.
Tamam bittiler.
Oha ne oluyor lan?
Lan karşı taraf da var. Arkadaş hepiniz hoş geldiniz kanalıma.
Aynen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ne oluyor burada vallahi ben anlamadım. Kardeşim iyi değildir.
<laughs> E, hasta oğlum bunlar hasta. Gel gidelim gel.
Kardeşim sesi açsana, son bir son iki kaldı.
Oğlum zaten üç tane var. Son iki kaldı ne?
Kardeşim aç onu da, bunu da açtım ben, bitti.
Açtım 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 kardeşim. Tamam arkadaşlar T S'yi de kapattık.
Aç. Aynen tekrardan hoş geldiniz yani hızlı başladık, anlamıyorum kardeşim ya. Ya ben ben yapıyorum bu sporu ya.
Bir tık yapıyorsun be kardeşim.
Tarla karışmasın, sus.
<laughs> Tarla. Sasuke abi.
Ben de abi.
Daha dışarıda bir sürü adam var.
Ne yapayım?
Evlerde evlerde değil mi?
Aha evde. Attım kafayı.
Oğlum burada bekliyordur lan.
Burada burada. Ay çatıda.
Dur.
Naruto gel. Al bombaları.
Var var. Sana. Hadi kardeşim hadi hadi.
Yat lan aşağı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş kilim oldu.
Lan dur.
Hızlıca burayı temizledik. Şimdi aa S U G katili vurdu lan. Kim vurdu S U G katili?
Aga be.
Oğlum onun var ya içinden geçeceğim. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Bak bu vurdu bu R P Aliço. Lan bu esporcu değil mi? Allah çarpsın benim bir tane arkadaşım var esporcu Aliço diye. İnşallah o değildir.
Abi. Aa adam.
Önümde.
Ha.
Biri daha var yakın.
Çok iyi. Gel Naruto gel.
Oğlum kalkan niye almadı bu?
Kalkanları sevmiyor Naruto gel.
Kalkan niye almıyor?
At eşyalarını at.
Attım her şeyimi.
Gidiyorum.
Gidi gidi bu tarafta da adam vardı. Aa solda uçuyor.
Sol.
Uçmaya çalışıyor daha doğrusu. Daha uçmadılar. Ha bak şimdi uçtular ya.
Nasıl anlıyorsun lan sen?
Oğlum bak çıkıyor. Bak bir daha uçacak, bir daha uçacak.
Nerede?
Diğeri uçmaya çalışıyor. Yo uçmuşlar.
E nereden anlıyorsun?
E, haritada çıkıyor işareti.
Allah Allah.
Ne sandın karı? Hile mi sandın lan şerefsiz? Aa gördüm adamı.
Aynen kardeşim. Solda mı?
Evet school çatıda. Ay bu kaçıncı taktik bu? Bu kaç? Kaç numaralı taktik Sasuke?
Şimdi bu üç numara. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok çok teşekkür ediyorum. otuz bir bin like gelirse bizi çok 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 mutlu edersiniz. Hadi on bin like falan. Uy.
Aa ya bot.
Vuramadım lan. Ya Naruto ciddi misin ya?
Şerefsiz.
Çıkacağım işte, vuracağım işte. Ne yapıyorsun?
Lan görüyordum ama A K olduğu için.
Aa gördün onu.
Hani?
Abicim koş koş.
Koş gidiyor gidiyor killer koş.
Sağ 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 dolaş sağ.
Dur kaç bana.
Ha botmuş.
Oğlum altı x.
Baygın mıydı?
Yok.
Ha burada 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 solda.
Ha, tamam. Bot nerede?
Bu beni vuruyor.
Tamam atla sen aracı hazırla, ben onu vururum.
Bilmem.
Lan şerefsiz. Arkadaşlar bu arada okulun ikinci günü nasıl geçti yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani siz üçüncü günde izleyeceksiniz büyük ihtimalle ama nasıl diyeyim şimdi bir sen söylesene. Biz ikinci günde çekiyoruz ama üçüncü günde paylaşacağız. Yani siz okulda o zaman bir şey dememiz lazım.
Evet.
Üçüncü gününüz nasıl geçer arkadaşlar? İkinci gününü atlatalım.
Kardeşim yazın siz be. Ben uydurun yalan.
Aa sağda şey şey.
Aa, yalan.
<laughs> Yalan söyleyin mi? Oğlum çatıya çıkmışlar ha bunlar.
Evet.
Ne yapacağız?
Gel gel biz de sağdan gidelim gel.
Bekle geliyorum.
Ha üstte.
İki tane yedi. Oğlum ikisi de burada. Kaç bence atlayalım.
Ama
Vuracağım. Aa ben hayır hayır bitirmesin. Ben o göstermeyecek.
kardeşim Ali Şovu var.
Efendim? Aa Aliço yol al kardeşim, yol al.
Ali Şovu. Türkmüş lan bunlar.
Zayıf.
Abi biliyorsanız özür dileriz lan, Türkmüş.
Oğlum büyük ihtimalle arkadaşım lan bu. Ama ya Aliço diye bir e-sporcu arkadaşım var.
Arkadaşın mı?
Aliço abi adamdır ya.
Kovalamaya çalışıyor. Gidelim go.
Sonunda M dört buldum ya.
Söyleseydim ben de var.
Yemin et. La hayırsız.
Allah ben de buradan.
Niye söylemedin?
Watch out!
Kardeşim ben de yoldan buldum yani.
Abi A V M çıkacak ha. Aa.
Ay tam ucunda.
Helal lan drop.
Tam ucunda.
Lan.
Ay. Kask üç yelek var mı sende?
Ee, yelek üç var, kask üç yok. Eyvallah kardeşim, kardeşim de al.
Head toward this point.
Aha işaretçi.
Aa sağda işaret şey.
Arkadaşlar işaretçileri işaretçiğine gidiyoruz. Yani Naruto'nun on üçlü var.
on üç kill ama
Yani güzel. Normal ki. İyi ki.
daha ot aa otuz bir kişi var, on üç kilim var.
Ya. Ne oldu lan?
Yani ters çevir ikisinde. Burada bir yerde.
Evet. Aha burada.
Aa
Atıyorum kafayı.
Oğlum. Lan. Oğlum ya bu denetim erişim var ya. Az kalsın yine onun yüzünden öldüm ama arkadakini bir vurmuşum Sasuke.
Kardeşim iki kişi. Aa uçan var, uçan var.
Kaç.
Dikkat et.
Araçı.
Araba da geldi. Vay.
Ha tipe bak.
Oğlum çık vur onları, çık vur. Ananı avradını.
Atladı lan biri.
Kız vur vur.
Oğlum tiplere bak ya. Aga be.
Bugün çok kötüsün Naruto.
Bırakamadı arkadaşını.
Lan. Atlayan atlayan atlayan.
Vurdum iki tane.
Yedin o bombayı. Vay ananı avradını.
Aha.
Attım adamın önüne. Ay. Baba Beyto.
Kardeşim A V M bulmuşuz.
Yapıyorsun bu sporu lan Naruto bak.
Yapıyoruz ya bir tık.
Kardeşim fenasın.
dört ve bir silahı var ha. M G üç.
Evet ediyoruz mu?
Evet.
üç. Nerede drop ya, gerek yok ya.
Drop'taydı. Kardeşim hadi devam devam. on sekiz kilim oldu bir anda oğlum.
on sekiz kill, on üç kill vardı. Oo, dur hesaplayacağım bekle. beş kill aldın değil mi?
Ee?
Şu anda altı oldu değil mi?
Hayır beş kill almadım, hayır. Bak beş kill diyor ya.
Evet, beş kill.
Zayıf zayıf zayıf.
Evet, beş.
Hayır hayır altı kill.
beş. Evet ya işte altı oldu dedim ya.
Hayır işte beş yedin ama önce. Zayıf.
Abi,
Zayıf.
ne ağlıyorsun ki anlamadım.
İzle bak, bu A V M vuruşu benden bütün izleyicilere gelsin bak. Kankam. Aa solda araç, solda araç McLaren.
Allah avradını.
Lan düştüm mal. Kalkan al kalkan. Lan TikTok Yakup alan öldü.
Yandı lan.
Oğlum nasıl vurdum lan öyle?
Kardeşim sen ne yaptın lan öyle A V M'yle?
Bir tane daha vuracaktım da düştüm. Dur.
İşte hiç
Abi
Lan, lan
sevmedim.
abi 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 abi.
Yakup.
Lan siz şey değil misiniz?
Efendim. Kim?
E, Victor Reis.
Evet ben Victor'um. Hem de gerçek Victor'um.
E zıpladım, niye vuruyorsunuz?
Oğlum Victor'ları direkt bitirmiyor mu?
Bitiriyor da niye vuruyorsunuz?
İşte bitirmek için. Lan.
Ne oldu ben anlamadım Naruto. Gel gidelim gel.
<laughs> Oğlum çocuk ne dediğini şaşırdı lan.
Şey dedi ya siz yükselirsiniz.
Evet.
Sen tamam dedin. Dedi o zaman nasıl bitirmiyorsunuz bizi?
Hayır hayır.
Hı.
Dedik neden vuruyorsunuz o zaman? Dedim Victor'uz ya. Adam kafa error.
Hı.
dört yüz dört. TikTok Yakup bak oğlum bunlar video.
Bak.
Lan vallahi video çekiyorlar ya. Kesin bak alan dışındadır arkadaş şimdi.
Naruto sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
O A V M'yi vurdun niye bir daha deniyorsun?
E denemedim, M dörde geçtim oğlum, ben niye atladım onu da bilmiyorum.
Ağlama ya.
Vallahi bak Berkay abi orayı koy ya. Ben M dörde geçtim sonra ya.
Ananı avradını.
Lan düştüm mal.
İnananlar videoyu beğendi zaten.
Lan geçtim, inanmak ne? Geçtim geçtim mal.
Bunlar ne yaşıyor anlamadım bu TikTokçular.
Aha. Ne?
Aa öldü lan eninde sonunda mal.
Lay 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 lay. Yani gördünüz arkadaşlar. İlk A V M'de sizin için vurdum. Yakup da öldü.
Aga be. Aa.
Ah oğlum. O yedi ha. Diğerinin canı az zaten.
Canına bak. Helal lan sana.
Hadi kardeşim hadi yol alın. Adam bir tık ölümsüz çıktı deminki adam. Ama vurduk.
Kardeşim ölümsüz ya.
Hayır. Hayır. Tipe bak tipe. Ee ölümsüzse ne söyle bakayım.
<laughs> Naruto.
Ölümsüz. Hayır hayır. Aa beynini senin ya.
<laughs> Niye?
Korktum oğlum burada adam var diye.
Kardeşim sıkıntı yok. Oğlum malsın lan sen.
Oğlum sen malsın lan, atladığın yere bak.
Şimdi senin yüzünden düştü şey.
Ben ne yaptım? Aa.
Aha vur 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 vur. Lan gelemem.
Topla.
Kardeşim hemen bunu bitirelim bir.
Uzaktakini de baydım.
Oynayalım mı?
Aa tavası. Oynarız ha. Oynar mıyız?
Oyna oyna oyna. Bunu bitirelim mi?
Bunu bitirdik zaten. Yok bitmemiş.
Bitir be. Aha. Gel lan buraya. Dümdüz gidiyorum, vurdun onu. Bekle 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 bekle.
Uçtun.
Bitti.
Göstermiyor ki adam. Ağaçta mı oğlum? Lan nerede bu adam?
Aa açtım.
Yedi.
Deneme deneme deneme.
Tamam sal.
Deneme artık deneme.
Hadi kardeşim. Hadi.
Pompa ki. Ya pompa.
Son üç kişi Sasuke ve yirmi beş kilim var. Senin kaç kilin var?
Bende üç kilim var benim.
Lan! Hepsini alırsak otuz bir. Bas bas. Vallahi.
Sadece sen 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 Aa, çok iyi çok iyi.
İkimizde ikimizde ikimizde.
otuz bir be kardeşim. otuz bir istiyoruz be.
<laughs>
Kardeşim nerede bunlar ya?
Aha. Lan dur dur.
Kardeşim bunlar ne yaşıyor anlamadım ben. Naruto risk atma, vur bunları bu arada. Alanda dediğini söyledim.
Vuracağım da o zaman.
Bu arada gider mi?
Tipe bak kaçıyor.
Gel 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 gel. Bana gel bana gel. Atıyorum kafayı ya. Kaç işte?
üç.
Oğlum o zaman gerek ya.
Bir tane baydım, ikisi kaldı işte oğlum.
Kaçıyorlar, biz de arkadan dolaşalım. Alanın içine girelim Sasuke.
Aa, arkadaşına gitti arkadaşlar.
Watch out!
Tepeye çıkıp vururuz ya.
Tamam sıkıntı yok. Aynen.
Tamam dur burada.
Bak.
Aa koşuyor açıktan. Sisin içinde.
E, siz gidecek ki.
Böyle kalkan var büyük ihtimalle. Buradan onun canı bir canı bir.
Helal. Araca mı vurdun?
Araçtaki. Çok iyi.
Oğlum. Bir S body yedi lan.
Şimdi kaldıracak şimdi daha kırk saniye var. Doğan sıkmıyorum ben.
Tamam.
Sadece sen sık.
Kimi ben buna? Arkadaş. Burada iki kişi mi var?
Watch out!
Nerede? Sis, sisleri attı gidecek şimdi.
Watch out!
İki kişi mi?
Nerede bilmiyorum. Ee, nerede bunlar? İlla geleceksiniz.
Watch out!
Şuradan doğru gidecekler. Gördün.
Bak. Birisi de kayanın arkasında. Ha, hangisi aydın? Ha kalkandaki de gidiyor.
Burada da.
Watch out!
Gir lan ona tavayla.
Yok yok yok.
Dur bak.
Anana vur, o da attı.
Ha koşuyor. Abi bak ben cidden bunları silip koyacağım bu arada. Aha. Zıplıyordu bu arada, zıplıyordu.
Kalkanım yok, kalkan atsana.
Kalkan attım, kalkan attım. At o kalkanı, at o kalkanı. At lan. Yat lan aşağı, zıplıyor şerefsiz. Oğlum zıplıyor sonra vuruyor.
Sıkıntı yok.
Kardeşim güzel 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 maçtı.
Güzeldi ya. otuz bir kilimiz oldu. Bu da otuz bir heykelimiz.
Pompake ya ne diyeyim. Uy, bir on var naruto.
Elmas bir olduk arkadaşlar.
Kardeşim aa hasarına baksana.
Güzel. Yani ikisi de aynı şey arkadaşlar. Yani sıfırları boş verin, otuz bir. otuz bir kilimiz de var. Baksa aa bak benimki üç bin bir hasar ya.
Ya. Ne oldu?
Seninki üç bin iki yüz doksan dokuz, benden bir alansa sana gitse seninki bin üç yüz olur. Benimki tam üç, üç bin. Allah kahretmesin ya. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.